Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere içerik üreticisi kodlarını göstereceğim arkadaşlar. Bunu daha önceden çekmiştim. Tekrardan çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, aklımda olanları buraya yazıyorum. Rozetman. Birinci kodumuz bu arkadaşlar. İkinci kodumuz İ koymayı unuttum. Oyun gemisi olmadı arkadaşlar. Demek ki böyle oyun gemisi olmadı arkadaşlar. Birinci kodumuz bu arkadaşlar, dediğim gibi. Arkadaşlar peki kodlara nereden bakarız? Ben de nereden kod bulursunuz onu göstereceğim. Arkadaşlar sol tarafta böyle bir bölüm var arkadaşlar. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Haberler bir de videolar bölümü var arkadaşlar. Siz videolara tıklayacaksınız. Evet arkadaşlar, tek tek göstereceğim kodlar neredeyse. Birinci kod arkadaşlar. Gördüğünüz gibi The Gigan bir kod arkadaşlar. İçerik üreticisi kodu. Veya bu arkadaşlar, bu da bir içerik üreticisi kodu. Veya alta doğru gittiğimizde arkadaşlar daha fazla kodlar çıkar. Bu da başka bir içerik üreticisi kodu arkadaşlar. İstediğiniz koda buradan bakabilirsiniz. Ama arkadaşlar Türk içerik üreticisi kodları arkadaşlar. Rozetman ve oyun gemisi arkadaşlar. Ben oyun gemisini yanlış yazdım ama arkadaşlar öyle bir kod var. Eskiden de destek veriyordum. Veya bu kod. Veya bu kod. Yani arkadaşlar dediğim gibi bir sürü kod var. İşte buradan daha bir sürü kod var arkadaşlar. Ama bu haberler kısmında göremezsiniz. Çünkü burada öyle bulamazsınız.
Arkadaşlar şu oyun gemisini bir daha deneyeceğim. Yanlış yazmış olmalıyım ama arkadaşlar bakalım. Oyun gemisi böyle yazalım. Evet arkadaşlar, bu kod böyleymiş. Gördünüz. Oyun gemisi. Kod böyleymiş. Bir de buradaki kodları deneyelim arkadaşlar. Buradaki kodlar. Bakın buradaki kodları öncelikle. Arkadaşlar bir de siz bu videoyu izlerken kaç aboneyim bilmiyorum ama arkadaşlar. Şu an 87 aboneyim arkadaşlar. 100 yaparsanız çok sevinirim. Öncelikle şu ben Team 1'i deneyelim. Evet arkadaşlar, bir de eğer destek veriyorsanız burada destek verdiğiniz kişinin ismi çıkar işaretlediğim yerde. Evet. Durun, adını unuttum. Bir daha bakıyorum arkadaşlar. Ben Team 1. Arkadaşlar buradaki kodların çoğu olur. Yani hepsi olmasa bile arkadaşlar yarısından fazlası olur. Ben Team 1 olmadı. Ben Team 1 de olabilir arkadaşlar. Onları siz denersiniz. Evet arkadaşlar, videomun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, dediğim gibi olursam 100 abone çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bir tur oynayacağım. Bir tur oynayıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Eğer kaybedersem bir tur daha oynayacağım. Kazanana kadar oynayacağım. Gol yedik. Tek oynayacağım ya. Çift hesaplaşma tek oynayacağım. Olmuyor böyle takım arkadaşlarımla. Böyle biz atabiliriz.
Evet arkadaşlar, bir de eğer Discord kullanıyorsanız arkadaşlar, Discord linkimi de aşağıdaki videonun açıklamasına koyacağım. Gelmeyi unutmayın. Ya. Neyse. Tek hesaplaşma oynayıp kapatıyorum. Sadece kaybedersem artık kapatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, bir de Discord kullanıyorsanız kesinlikle gelmeyi unutmayın. Şöyle vuralım şuna. O benden önce ölür. Çünkü onun canı benden daha fazla gidiyor. O bana hem hiç vuramadı da. Evet, böyle şöyle. Ah. Tamam da ben kazandım. Okey, sonra ölecek oldu. Öl. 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 Evet, bu kadar. Bu kadar. Canım da azalmaya başladı arkadaşlar. Vurdum. Vurdum. Öldü. Tamamdır. Canımı doldurdum. Evet. Bu turu kazandım. Birinci olamasam da kazandım arkadaşlar. Hop. Püh ya. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın ve hoşçakalın arkadaşlar. Kapatamadım. <laughs>